Günaydın Yağmur. Konseptini bizimle paylaşmak ister misin?
Söylemeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Her şey sürpriz bugün.
İlk olarak ne yapıyoruz peki?
Kumaş alacağız önce ama tabii ki ilk önce terziye gitmemiz gerekiyor. Çünkü ölçülerimizi verip kaç metre kumaş alacağımızı söyleyecek. Hemen başlayalım.
Günaydın Su. Bugünün konseptinde ne yapmak istediğini bizimle paylaşır mısın?
Yani ben aslında konseptimi biraz sürpriz yapmak istiyorum size ama ipucu verebilirim istersen.
Merak ediyoruz doğrusu.
Ben insanlardan çok sıkıldım dış ses. Bir iki gündür de yaşadığım şeyleri biliyorsun, farkındasın. İnsanlardan uzaklaşıp tamamen hayal dünyamın beni götürdüğü yere gidiyorum.
O halde şimdi ne yapıyoruz?
Hadi alışverişe başlayalım. Bye.
Günaydın Özlem. Yoksa sen de diğer kızlar gibi konseptini saklayacak mısın?
Evet, tabii ki de söylemeyeceğim dış ses.
Bir an önce alışverişe başlayalım o halde.
Başlayalım, hemen bitsin.
Kızlarımız Pendik sokaklarında mağaza ararken Aleyna soluğu kumaşçıda alıyor. Üstelik küçük bir hayranıyla beraber.
<laughs> Adını söyle, herkes duysun. Mete Kadir. Çok tatlı. Mete ile tanıştık. Hem de bugün doğum günüymüş dış ses. İyi ki doğmuş. İnşallah kendin gibi güzel senelerin olur. Hadi buraya otur. Bakalım. Birlikte kumaş seçelim. Otur buraya Mete. Evet. <laughs> Abicim ben ince dalgıç kumaş istiyorum sizden. Bakayım. Aynen. Tam istediğim kumaş. Bundan çok güzel tulum çıkar. Dış ses, o zaman benim kumaşlarım hazırlansın. Seninle kasada görüşelim.
Aleyna 2 metre kumaş için doya doya modaya özel indirimle 250 lira ödeyerek terziye doğru yola çıkıyor. Bakalım Yağmur'un aklında nasıl bir kombin varmış.
Altı yelemi ya da gold olacak. Bir etek böyle. Buradan oturmasını istemiyorum. Tam dümdüz insin etek böyle.
Çan istiyorsun.
Hafif. Çan da değil aslında. Tam dümdüz şöyle. Dümdüz yere kadar. Bir bluz düşün. Vatkalı siyah. Altı da pelerin şeklinde olacak. Şuradan şöyle. Arkaya da uzayan siyah bir kuyruğu olacak.
Ölçü almaya başlayalım mı?
Evet. Hadi Ayşe ablacığım ölçümüzü alalım hemen.
Sen ölçülerini verirken biz de hemen Hülya'nın yanına geliyoruz.
Biraz terzi dolaştım. Dış ses kızlar benden önce koşa koşa kaptılar tabii ki. Maalesef terziye gidemedim. O yüzden çok şansımı zorlamak istemiyorum. Başka bir şeye bakıp onu o döneme uydurmaya çalışacağım. Şu an bu daha mantıklı olacak.
Dokunsam ağlayacak gibisin.
Dokunma o yüzden lütfen.
O halde kendini toparlaman için seni biraz yalnız bırakalım.
Tamam dış ses.
Abi eteğim için esnek bir kumaş istiyorum. Üstüme de deri bir korse yaptıracağım. Deri kumaş lazım.
Sen kumaşını seç, biz seni kasada bekliyoruz.
Görüşürüz.
Melike kumaşları için 400 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Senin aklında nasıl bir kombin var Su?
Dar, yere kadar uzanan bir elbise istiyorum ben.
Nasıl bir kumaş arıyorsun peki?
Böyle bir kumaş.
Metresi ne kadarmış?
Metresi 150 lira.
<laughs> Biraz fazla geldi çünkü bütçem bugün çok az.
Yardımcı oluruz.
Sen kumaşını kestir, biz seni kasada bekliyoruz Su.
Su seçtiği kumaş için 350 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Eda, pembe panter gibi olmuşsun. Bu ne hal?
Ben pembeyi çok seviyorum ve sarışınlara pembe çok yakışıyor dış ses.
Bu elbiseyi nasıl tamamlarsın peki?
Kesinlikle açık ayakkabıyla düşünüyorum. Stiletto gibi bir şey düşünmüyorum. Eldiven böyle burama kadar düşünüyorum, dantel. Ve eldivenimin üstüne yüzük olabilir ve küpe olabilir. Kolye düşünmüyorum.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
900 TL.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Evet dış sescim.
Nerede buluşuyoruz peki?
Ben kabine, sen dışarıya.
Kara günümdeyim bugün. <laughs> Karaları bağladım.
Bu elbiseyi tercih edersen eğer nasıl kombinlersin?
Bunu ince zarif siyah bir ayakkabıyla ya da taşlı bir ayakkabıyla, taşlı küçük bir çantayla kombinleyebilirim.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Bunun fiyatı 850 TL. Ama tabii ki de ben indirim yine alacağım.
Su ve Yağmur'un anneliğinle ilgili seni eleştirmeleri üzerine gözyaşlarına hakim olamadın.
Anneliğim ve çocuklarım benim kırmızı çizgim. Bir daha benzeri veya bu şekilde kelimeler kullanılırsa tepkim çok daha ağır olur.
Sevmiyorum kendisini, o yüzden de istediğimi konuşurum.
Yani bu kadar sakin kalmam ve bu kadar sakin bir şekilde asla uyarmam.
Benim bundan sonra Özlem'e tepkilerim çok sert olacak. Asla mağduru oynayamayacak. Ne gözyaşına inanıyorum, ne konuştuklarına inanıyorum. Kendisi de asla doğruyu söylemeyen bir insan zaten. Dün de podyumda tüm kızların beni onaylamasıyla bunu da tüm seyirciler görmüş oldu.
Başka kombinin varsa görebilir miyiz?
Evet, bir kombinim daha var. Onları da sizin için giyip hemen geliyorum.
Bu kez nasıl bir kombin denedin Hülya?
Dış ses, bunu elbiseye çevireceğim. Terzi yok deyip düşmeye gerek yok. Ben bundan bomba gibi bir şey çıkaracağım. Tam zaten böyle bir kumaş alacaktım alsaydım da. Güzel bir şey yapacağım ben bunu.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Bunun fiyatı 650 TL.
Biraz dünden bahsedelim istersen. Jüri üyelerimizden tam puan almana rağmen konsept dışı olduğuna dair şaka yaptıklarında nasıl hissettin?
Hülya'cığım ben de seni çok beğendim ancak konsept dışısın.
Benim için de konsept dışısın.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
5. Çok iyi gözüküyorsun.
Gülşah Hanım ya.
5. Mükemmel.
Ben veremedim puan.
Bugünün starı sensin.
İlk ben açacaktım zaten. 5.
Gerçekten
Muhteşemsin kızım.
Ten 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 ten
Teşekkür ederim. Atlatamadım şu an şoku.
O suratını izle.
O kadar böyle sert ve net iyi bir oyunculuk sergilediler ki gerçekten bu sene Oscar Gülşah Saraçoğlu'na ve Yasemin Yılmaz'a gitmeli.
Deneyecek başka bir kombinin var mı bu arada?
Bir tane daha deneyeceğim, bir ses geliyorum.
Kendime boğazlı daptar bir tulum yaptıracağım dış ses, eldivenli falan. Üzerine de böyle taşlı, böyle göğüs kısmına bir korse giyeceğim. Altına bir çorap çizme falan, o tarz bir şey düşünüyorum.
Ölçülerini vermeye başla o halde.
O zaman ben ölçülerimi veriyorum, sonra seninle görüşüyoruz. Hadi bay bay.
Hoş geldin Eda. Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Hoş bulduk dış sesçim. Üzerimde dantelli, boncuklu, taşlı balık bir elbise var. Bunu açık bantlı bir ayakkabıyla, küçük takılar ve zarif bir topuzla kombinleyebilirim.
Fiyatı ne kadarmış bu güzel elbisenin?
950 TL.
Kararını verdin mi peki?
Evet dış sesçim.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Eda seçtiği kombin için doya doya modaya özel indirim alarak 600 lira ödeme yapıyor. Neler yaptın biz yokken Yağmur?
Ölçülerimizi verdik dış ses.
Ne kadar ödüyorsun peki Ayşe Hanım'a?
Hiç ağlama. Normalde bunu 500'ün altına dikmem ama sana tek kalem 400 diyeyim.
Tamam.
Yağmur ödemesini yaparken biz de yeni bir kombin deneyen Hülya'nın yanındayız. Yine aynı kumaşı mı tercih ettin sen?
Yani kumaştan dolayı giydim. O dönemde bu kumaş, yani bu tarz kumaş çok modaydı diye düşünüyorum. Umarım yanlışım yoktur. O yüzden de yine böyle bir şey giydim. Çünkü ben zaten aldığım şeyin üzerine terzide oynamalar yapacağım. Baktım yine bir terzi bulamadım. Alsın be. Kendim yapacağım dış ses. Oturacağım, gerekirse dikeceğim.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
740 TL.
Bu arada Aleyna Su'ya Özlem konusunda ben seni korurum demiş.
Yayından önce de Su Aleyna'ya konuştu. Aleyna böyle yaptı. Ben seni koruyacağım, merak etme. E zaten suyun bir diğeri de burada.
Bu konuyla ilgili fikrini bizimle paylaşır mısın?
Aleyna taraf toplamaya çalışıyor bana karşı. Oraya çıkıp benimle ilgili yorumlar yaptığında yanında birileri olsun istiyor. Melike de bunu bulamadığı için suya doğru kayıyor. Yazık diyorum yani gerçekten Aleyna'ya.
Suyla yakınlaşmaya çalışmıyorum. Böyle bir şeye ihtiyacım da yok zaten. Ben kimseyi Hülya'ya karşı taraf toplamaya çalışmıyorum. Zamanında en iyi şekilde yaptığı şey bana, yine söylüyorum, asla sökmedi. Benim de ona karşı böyle bir derdim katiyen yok, hiçbir zamanda olamaz.
Burada deneyecek başka bir kombinin var mı peki?
Yok, hadi kasaya gidelim.
Hülya seçtiği kombin için doya doya modaya özel indirim alarak 300 lira ödeme yapıyor.